Arkadaş neredeyse dört buçuk beş yıldır rehber matematiğe video atıyorum. bin beş yüz bin yedi yüz video oldu. Böyle seri görmedim ya. Üçgenlerden bahsediyorum. Evet evet. Dörtgenler çokgenler videosu atıyorum. Üçgenler videosu nerede hocam yazıyor. P vitamini videosu atıyorum. Üçgenler videosu nerede yazıyor. Ya bırakıyorum rehber matematiği. Koçum kanalım, koçum benim kanalımıza gidiyoruz. Orada video atıyorum. Üçgenler videosu nerede acaba diyor. Post atıyorum oraya geliyor. Twitch'e canlı yayına gidiyorum oraya geliyor. Ne istiyorsunuz benden? Derdiniz ne? Söyleyin. Ya bu sadece üçgenler için mi? Yoksa sadece siz dokuzuncu sınıflar mı? Ara sınıflarda mı izliyor bunu? Kimsin sen? Ne yapıyorsunuz? Ben bu kadar ısrarcı bir tayfa görmedim. Ama siz isteyince atıyoruz işte, o da ayrı mevzu. Her gün üçgenler dedik. Sen böyle ısrarcı olursan nasıl ben atmadan durayım? Hadi bakayım. Hadi gelsin bakayım onuncu föy. onuncu föydeyiz. Çok da sevilmeyen bir yerdeyiz. Üçgen eşitsizliğindeyiz. Sayfa otuz altı otuz yedideki soruları çözeceğim. Biraz can sıkılacak ama neyse buraları atlatalım. Sonra düzlüğe gideceğiz. Üçgenlerin zevkli yerleri oralar olacak. Bir yudum su alabilir miyim? Zahmet. Tamam. Ne istiyorsun benden? Söyle. Üçgen mi? Gönder gelsin bakalım. Yalnız beğeni ve yorumlarınıza talibiz efendim. Tamam mı? Hadi bakalım. Ben her gün üçgen videosu sizler için atmaya çalışacağım. onuncu dersindeyiz. on numara bir ders mi olacak? Hayır. Çok da böyle zevkli bir alan değil ama bu tarafın ispatı yok. Öbür tarafın ispatını yapacağım. Üçgen eşitsizliği nedir hocam dersen. Biz üçgendeki kenarları kafamıza göre belirleyemeyiz. İşte A kenarına on santim diyeyim, B'ye bir, C'ye bir diyeyim. Öyle bir dünya yok efendim. Öyle bir üçgeni çizemiyorsun, oluşturamıyorsun. Hani eline kibrit çöplerini alıp her seferinde böyle üçgen oluşturmaya çalışırsın. Kibrit çöplerini kırınca oluşturamazsın ya, belli bir uzunlukta gerekir onlar. Hah, sebebi oradan gerekiyor. Peki nedir bu işin raconu kuralı dersen? Örneğin A kenarının uzunluğu hakkında bize bilgi verir misin dersen B ve C'ye bakacaksın. B ve C'nin toplamından küçük olmak zorundadır A. Mutlak değerden farklarından büyük olmak. Ya o mutlak değer falan kafanı karıştırmasın. Hocam o neyin nesi deme orada. B eksi C işte pozitif çıkan bir değer. Mesela sekiz ve beş diğer kenarlar. sekiz eksi beş üçten büyük olacak. Onu söylemeye çalışıyorum. Öyle mutlağa falan takılıp aman ben mutlak bilmiyorum havasına girmez. Tamam mı? Bu A kenarı için. Aynısını B için. Diğer iki kenarın toplamından küçük, farklarından büyük. Böyle de geç. C kenarı diğer iki kenarın toplamından küçük, farklarından büyük. Ha bunun neden ispatı yok dersen biraz uzun, burayı gerçekten uzun yani burada sığdıramam. Ama bir sonraki sayfaya bak, güzel güzel efendi efendi yapacağım sana. Kullanacağımız bir formül daha geliyor burada. Üçgen eşitsizliğinden faydalandığımız, ispatladığımız bir formüldür. Eğer biz bir üçgenin içerisine bir üçgen daha böyle çizersek, örneğin buradaki x ve y hakkında bize bilgi ver dersek sen şunu yapabilirsin. Dersin ki B ve C'nin toplamından küçük, buradaki A'dan büyüktür dersin. Hah, burada böyle temizinden bir ispat yapayım ben sana. X ve Y'nin B ve C'nin toplamından küçük olması enteresan gelebilir. Diyorum ki gel şuradaki doğruyu birazcık uzatalım. Tamam, doğrusal olarak uzattım. Uzattıktan sonra dedim ki ya buralara bir değer vereyim. Bak buranın adı B bir uzunluğu olsun. Şuradan şurası B iki olsun. Sonra diyeceksin ki hocam şuraya da bir harf ver. Al oraya da M'yi çakalım.
Şimdi üçgen eşitsizliğini şuradaki üçgende bir kullanalım mı seninle birlikte, sarı üçgende? Diyorum ki x artı m değeri buradaki iki kenarın toplamından küçük olmak zorunda. C artı birden küçük olmak zorunda. Mantığı gördüğünü düşünüyorum. Peki geldim seninle birlikte şuradaki yeşil üçgene bakmanı istiyorum. Yeşil üçgenle ilgili bir karar verelim birlikte. Diyorum ki buradaki B kenarı, buradaki B kenarı, hatta hangi B kenarı? Dur bir dakika, bu tarafa yazmayalım onu. Ne tarafa bakalım? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir, bir, bir dakika, öyle acele ettirme. Acele ettirme. Dur bulacağım. Bulacağım, buldum. Diyorum ki buradaki Y kenarından bahsedelim. Y kenarı küçüktür. B ile buradaki B ikinin toplamından, pardon M ile B ikinin toplamından küçüktür. Anladın mı? Biraz karıştırdım orayı ama. Bakayım toparlan. M ile B iki olacak aslında bu, değil mi? B yok artık. B ikinin toplamından küçük. Diyorum ki gel bunları alt alta toplayalım. M'ler birbirini yer. X artı Y kimden küçüktür? C artı B bir artı B ikiden. E biz B bir artı B ikiye ne demiştik? Tabii ki B'nin kendisi demiştik. C artı B'den küçük olduğu böylelikle ispatlanır. Birazcık sert sorular var. Hazır azıcık yoracağım, yoracağım. İlk birkaç soru kolay gelecek. Sonrakiler biraz can yakacak. Efendim örneğimiz gelsin bakalım. Yandaki üçgende kayıttayız değil mi? Aman ondan sonra unutuyorum bazen. Yandaki üçgende P noktası A B C üçgensel bölgesindedir. A B efendime söyleyeyim beştir. Vermişiz birimleri sana. Diyoruz ki şuradaki değerlerin toplamının alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz. Hadi gel buna x diyelim, buna y diyelim. Az önce ispatladık da. Kuralı direkt kullanmanı istediğimiz bir soru aslında. X artı y kimden küçüktür? X artı y şuradaki iki kenarın toplamından küçüktür hocam. Peki x artı y kimden büyük olmak zorunda? Kural gereği, üçgen eşitsizliği gereği beşten büyük olmak zorunda. O zaman beş küçüktür. X artı y o da küçüktür efendime söyleyeyim sekiz, altı, on dörttür. O zaman x artı y'nin alabileceği tam sayı değerleri yaz dediğinde bak beşi almıyorum ha, ona dikkat et. beşten sonra gelen sayı altı, yedi, sekiz, dokuz, on hepsini yazmasaydık keşke. on iki, on üç orada bir dur bakalım. Neden? on dört de eşit olmadığı için almıyoruz. Eşitlik yok o aralarda, eşitsizliklerde. Son tam sayıya gelip duruyorsun. Kritik soru mu? Değil. Kolay. Bunu halledeceğiz. O gıcık soruda söyleyeceğim ben sana. Tamam, anlayacaksın sen zaten. Yandaki A B C üçgeninde altı, sekiz, iki x eksi üç verdim ben sana. X'in alabileceği tam sayıları bir zahmet bulur musun? Gel bakayım azıcık böyle yakından konuşayım. Nasıl geliyor? Güzel geliyor mu sesim efendim? Nasıl? Geldi değil mi? Hadi. altı artı sekiz, iki x eksi üç. Şimdi diyorum ki üçgen eşitsizliği bana ne diyordu? iki x eksi üç. Buradaki iki kenarın toplamından ne olmak zorunda? Küçük olacak hocam. Artı altı artı sekiz. Büyük olmak zorunda. Kimden? Oradaki iki kenarın farklarından. sekiz eksi altı. sekizden altıyı çıkardım. iki kaldı. Buraya ne kaldı? iki x eksi üç kaldı. Şurada ne oldu? Yine on dört geldi. Ama yetmez. Biz bu eksi üçe her iki tarafa atabiliyoruz biliyorsun.
Bu tarafta beş, bu tarafta iki x, bu tarafta on yedi kaldı. Her tarafı ikiye böldüm. Şurada bir beş bölü iki oluşturduk. Şurada x kaldı. Burada da on yedi bölü iki kaldı. Yalnız dikkat et. Tam sayı değerlerini sormuşum. beş bölü iki nedir? iki buçuktur. Buradaki buçuklu sayılar aslında çok işimize yarıyor. on yedi bölü beş nedir? iki kere sekiz on altı, sekiz buçuktur. Peki x'in alabileceği tam sayı değerler dediğimde bak iki buçuktan büyüğüm. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz buçuğa kadar. sekizde dur bakalım, stop etme. Tamam. X'in alabileceği tam sayılarda bunlar kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı tanedir. Vurdum cevabı altıya. Dedim ki altıncı sayfa pekiştirme soruları birinci sorumuz gelsin bakalım. Yine böyle x'li bilinmeyenli. Yine kolay diyeceksin. Ya diyorum sana zor soru gelecek. Ya hocam emin misin? Hani bu konu gıcıktı. Gayet gidiyor. Akar akar bir yerde yakar. Aa ne güzel söz oldu yalnız ha. Akar akar bir yerde yakar bizim geometri adamın elini. Gel gel sen bir gel. X eksi iki. Şu iyice ben sana üçgen eşitsizliğini yedireyim değil mi? Nasıl yedireceğiz? Diyorum ki bu ikisinin toplamı bundan büyük olacak. sekiz beş tane yapar. Hocam on üç yapar. sekizden beş çıktı. Kaç kaldı? üç kaldı. Hiç öyle uzatmadım. Bak direkt bazı işlemleri de kafadan yapalım. Burası yine beş. Burası yine x. Burası yine bu sefer on beş. Tek tek yazmayalım. Ne dersin x'in tam sayı? Bu arada soru x'in tam sayı değerlerini bulunuz. Yoksa x buradaki bütün değerler olur. Sonsuz tane değeri vardır. Biz onlardan tam sayı olanlarını istiyoruz efendim. Tamam mı? beş, beşten sonra altı, yedi, sekiz, bıdı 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 bıdı. Nereye kadar geleceğim? on dörde kadar geleceğim. Orada duracağım. Devam edelim mi? Gönder gelsin bakalım. He, şimdi sıkıntı var. Diyorsun ki hocam iki tane bilinmeyen var. Ne yapacağız? İki tane bilinmeyen olduğu durumlarda ben genelde bilineni ortaya bu sefer yerleştiriyorum. Diyorum ki beş sen burada dursaydın eğer bizim buradaki iki arkadaşın toplamı senden büyük olacaktı. iki x artı bir artı x artı üç senden büyük olacaktı. Diğer iki kenarın farkından, ama hocam hangi farkını alacağız mutlak? Ya yazılır mutlak değerde. Ben burada inan işlemi uzatmamak adına şunu yapıyorum. Diyorum ki x artı üç daha küçük olsun hadi. Diyelim ki x artı üç daha küçük olsun. Önüne eksi koyup geldim. Şimdi iki x eksi biri yazdım. Eksi x eksi üçü yazdım. O da küçüktür beş dedim. O da küçüktür. Şurayı toplayalım bakalım ne geliyor? üç x artı dört geliyor. Birazcık toparlamak lazım. Şurada x kaldı. Eksi dört kaldı. Küçüktür beş kaldı. Bu tarafta da üç x artı dört kaldı. Bak eşitsizlikte eğer birden fazla eşitsizlik varsa bunlar ayrı ayrı çözülüyordu. Hatırladın mı? Eşitsizlik konusunda anlatmıştık. Gerçi ara sınıf mısın? Kimsin sen? Onu tam bilmiyoruz. Öğreneceğiz bakalım ileride. <laughs> Yorumlara yazsanıza siz kimsiniz abi? Sadece dokuzuncu sınıflar izliyor olamaz ya bu. Emin misiniz? dokuzlar siz misiniz bu? Bu kadar ısrarcı. Helal olsun ya.
Ben diyorum ara sınıflar da çok bunların içerisinde. Attım karşıya dokuz. Ya da gizliden birileri izliyor bu videoları ama kim izliyor arkadaş ya? <laughs> Devam. üç x artı dört. Attım bu arkadaşı bu tarafa, bir mi kaldı? bir, üç x. Her tarafı üçe böldüm. bir bölü üç küçüktür x. Tam sayı değerlerini yazdım. Bak bir bölü üçten sonra gelen ilk tam sayı değeri birdir. Sonra ikidir, üçtür, bıdı bıdı bıdı. dokuza kadar. dokuz dahil değil. Unutma sekize yazdım. Orada noktayı koydum efendim. Devam mıyız? E gönder gelsin mi hocam? Şimdi işler karışıyor. Dördüncü, beşinci, altıncı bir de son bir bombayı bırakacağım böyle. Pim çek bomba at derler bizde. Bilir misin onu? Askerlikte öyle derler. Gidince anlar. Yani giden olursa aranızda. Derler ki pim çek bomba at. Pim çek bomba at. Pimi çekeceğiz, bombayı atacağız bu soruda. sekiz var, dört var, x var, dokuz var, beş var. Yalnız önemli bir şey var. Diyorum ki bu x ortak kenar. Ben hem burada üçgen eşitsizliği yapacağım, hem burada üçgen eşitsizliği yapacağım ve ikisini de sağlayacak. Yani birinci üçgende de ikinci üçgende de sağlamak zorunda. Ne yapacaksın? Ayrı ayrı çözeceksin. Şimdi üçgen eşitsizliği bana der ki x'ler göbeğe geçsin. sekiz ile dördün toplamını alırım on iki. Farklarını alırım kaç gelir? dört. Bir kere x bu aralıkta olmak zorunda. Geldim. İkinci üçgendekini de sağlamak zorunda. X yine göbekte görüyorsun. O zaman dokuz ile beşi bu sefer toplayacağız. dokuz beş tane yaptı. on dört yaptı. dokuzdan beş çıktı. Kaç kaldı efendim? dört kaldı. Ardından diyeceğim ki buradaki iki değerin biz ortak çözüm kümesini istiyoruz. Yani sen bunların ikisine bakacaksın. En dar kümeyi yazacaksın. Ortak en dar küme. Mesela x burada da dörtten büyük. Burada da o zaman x bir kere kesin dörtten büyük. Ne var burada? Bir şey yok. Yalnız x on ikiden küçük diyor. X on dörtten küçük diyor. Bu şuna benziyor. Bak ben şimdi otuz yedi yaşındayım maşallah. Allah hepimize sağlık versin. Sen? Bilmiyorum artık. Dur ben söyleyeyim sana. Ben otuz yedi yaşındayım. Ben sana şöyle bir cümle kursam. Ben seksen iki yaşından küçüğüm. Ben elli yaşından küçüğüm. Hangisini alırsın? Hocam elli yaşından küçüksün işte, mantık olan mı? seksen ikiye niye bakayım dersin ya. Aga bak ne güzel bağladık. on ikiden küçüğüm, on dörtten küçüğüm diyen adam da on dördü niye baz alasın ki? on ikiden küçüğüm kısmını baz alırsın. Alırsın. Baza ne ya? Baz almak. Baz almayalım biz. Kaideyi alalım. Dikkate alırsın ha. dört ile on iki arasındaki sayılardır. O zaman beş olur, altı olur, yedi olur, bıdı bıdı olur. on iki olmaz, on bir olur. Süper. Devam mıyız? Hadi bakalım devam. Devam gelsin sıradaki. Bu kritik bir soru. Az önce ben sana diyeceksin ki hocam, pardon sen bana diyeceksin ki bu kuralı verdin hocam. Evet amenna verdin. Da biz nasıl çözeceğiz hocam bu soruyu? Ben buraya bir tane Y atarak başlamak istiyorum. Bir de şurayı sarıyla çizerek başlamak istiyorum. Neden hani bunları yaparak başlıyoruz? Şunu biliyorsun, az önce şu iki değerin toplamı şu iki değerin toplamından büyük olmak zorunda. X artı beş büyük olmak zorundadır arkadaşım. Kimden? dokuz, yedi daha kaçtan? on altıdan. Aldım beşi karşıya attım. X küçüktür kesinlikle on bir. Bence bak bunu bir çerçeveletelim, asalım kenara, tamam mı? Bu cepte bir dursun. Yanına da ben böyle kırmızı bir işaret de attım sana, kalsın orada.
Peki hocam bunları anlattın. Bu zor bir soru. İşte bak benim dediğim soru tarzları bunlar burada, biliyor musun? Y hakkında bir şey, Y <laughs> hakkında bir şey yazamaz mıyız? Yazarız elbet. Y hakkında ne yazarım biliyor musun? Y değeri bu iki kenarın toplamından da küçüktür mantıken. Baksana. Evet küçük. dokuz yedi daha nedir? on altı. Çok da saçma durdu gerçi. O zaman hiç bunu yazmayalım bence. Bir dakika bunu yazmayalım. Ben de bak orada bir şey oldum, gittim geldim. Heh, şu üçgene baktık mı? Bak burada da bir üçgen var. Heh, bak burası güzel. Bence bu üçgeni almalıyız. Peki nasıl alacağız hocam? Aa bir dakika ya. Büyük üçgeni de alacağız. Ben orayı eksik yaptım da ondan aklıma yatmadı. Dur. Baştan. Burayı baştan alıyorum. Bak otuz saniye gerisi, yani gerisini unut. Ne anlattıysam unut. Ne dedim ben? Yok yok orası yok. Kesemeyeceğim şimdi. Bak hemen videoya atacağım. Kesmiyorum orayı, tamam. Sen de böyle artık biz doğal çekiyoruz bu videoları. Kesmedim, o otuz saniyeyi unut. Diyorum ki A B C üçgeninde üçgen eşitsizliği yapalım gel beraber. Neydi? Y değeri göbeğe yazılırdı. Toplamlarından küçüktü on altıdan. Farklarından büyüktü. dokuzdan yedi çıktı iki. Kabul müsün efendim? Kabul, güzel. Peki A B P üçgeninde üçgen eşitsizliği yazacağım ama kime bakarak yazacağım? X'e bakarak. Yani şunu demek istiyorum. X'i göbeğe yazacağım. Ardından diyeceğim ki y artı beşten küçüktür x. beş eksi y'den büyüktür. Hocam niye beş eksi y aldın da y eksi beş almadın? Şundan dolayı. Y kimden büyük gözüküyor? ikiden. Şimdi biz x'in tam sayı değerlerini bulmak istiyorsak y'nin alabileceği en küçük değeri seçeceğim. Tam sayı değil. ikiden sonra alabileceği en küçük değerlerden biri nedir? iki nokta bir'dir. İşte gidip o iki nokta biri yazarsan burada x'in alabileceği tam sayı değerlerini tam olarak bulabilirsin. Bak burada kaldı dokuz virgül. Burada kaldı dört. İkisi gitti iki virgül dokuz. Küçüktür x küçüktür. Bitmedi. Hocam o zaman burada da x'e pardon y'ye alabileceğimiz en küçük değer on beş virgül dokuz mudur? Gerçekten öyledir. Doğru diyordun. on altı olamazsa on beş virgül dokuz olabilir. on beş virgül dokuza al gel. Ne yaptı? yirmi virgül dokuz yaptı. Doğru mudur? Şimdi sen burada x'e bakınca alabileceği değerler hakkında şunu mu dersin? Hocam x'in alabileceği en küçük değer üçtür. X'in alabileceği en büyük değer yirmidir. Bir dakika, biz x hakkında bir aralık bulduk hocam. yirmi ile üç arasında buldum cevabı dediğin anda gitti soru. İşte gıcıklığı geldi. Bu çerçeveyi unuttun mu sen? X küçük de aynı zamanda on birden. Diyorum ki hangisini alırsın? Az önce otuz yedi yaş benim polemiği. Neydi o? Hocam yirmiden küçük on bir, on birden küçüğü alırım. Peki kimden büyük? üçten büyük. O zaman kaçta başlar? dört, beş, altı. Hepsini yazacağım sana. yedi, sekiz, dokuz, ondur efendim. Vurdum cevabı, döndüm sana. Güzel soru. Sert soru. Tatlı soru. Daha zorunu gönderin bana. Bakayım bu mu? Evet bu.
Daha zor. Yok be, çok zor değil. Ama katlama abi. Ö S Y M yeni tip bu tip sorulara bayılıyor ya. Katlayacak, kıvıracak. En katlananı, en kıvrığını soruyor bize. Gelsin sorsun bakalım. B C on birim A B C şeklinde kağıt D E boyunca katlanıyor. A noktası B C üzerine A üssü noktasına geliyor. Diyorum ki bak buradan burası on birimmiş efendim. Buradan da katlama yapıyorlar. Katlama nasıl yapılır? Simetrik yapılır. Yani şurada kalan parça uzunlukta burada kalan parça uzunluk eşit olma. Ulan kıvırıyoruz. Olmaz mı eşit? Olur. Burası buna eşit olur. Bir dakika ya. Bir dakika bir dakika. bire iki oran. Ha burası orta taban. Bilmiyorum ben. Dur göstereyim. Bir göstereyim. Yani orta tabanın mantığını göstermem lazım. Yoksa o soruya gidemeyiz. O tarafa geçiş yapamayız. Şurası onsa şuradaki iki parça birbirine eşit. Şuradaki iki parça birbirine eşitse burası aşağıdakinin yarısı olur. Bak yarısı kadar bir üçgen. Onun yarısı kaçtır? beştir. Burası ondu değil mi? O zaman şuradaki uzunluğumuz kaç birim? Nereden neresi o bu arada? beş birim burası. Bunu da anladık. Süper. Peki ben bu yuvarlağı buraya taşıdım. Bu çift noktayı buraya taşıdım. Katladım ya, birbiri üstüne bindi. Biliyorum azıcık sert. Ama güzel soru. D, E, A üstü. D, E, A üstü. Çevresinin en küçük tam sayı değerini istiyorum. Ya hocam boş ver bu yuvarlağı muvarlağı. Gel biz buna X, Y diyelim. Çevre nasıl bulunur hocam? Çevre diyorsun eşittir. X'i toplayacağım, Y'yi toplayacağım, beşi toplayacağım. Buraya bir tahmini bir tam sayı yazacağız. Ama en küçük tam sayı değerini. Peki ya X, Y hakkında bilgim yok. Onu bir toparlamam lazım. Nereden? Şu üçgende üçgen eşitsizliği yapacağız. Bilinen kenarı oturttur göbeğe. Kimden büyüktür? Küçüktür X, pardon beş. X artı Y'den küçüktür. X eksi Y'den büyüktür. Aslında mutlak değeri ama boş ver, gerek yok. X artı Y'nin biz burada bir değerini bulup, tam sayı değerini bulup biz bu çevrenin nasıl değerini istiyoruz? En küçük değerini istiyoruz. En küçük değerini istiyorsak X artı Y'yi büyük mü seçersin, küçücük mü seç- küçücük seçersin? Nasıl seçeceğim başka? Tam sayı istiyorsun bir de. Ya X artı Y beşten büyükmüş. Canını yerim senin ben. Sen altısın. En küçük altı olursun. Başka bir şey olamazsın. He, bildiğin sayı vererek çözdün hocam. Öyle başka nasıl çözeceğiz? X artı Y en küçük altıdır. Yanında da bir beşi vardır. Yan yana iki kazık anlamayana çok yazık. on birdir. Yalnız harbiden yazık. Sert bir soruydu. Vurdum cevabı Denizli efendim. Gönder gitsin dedim onuncu föy. otuz altı otuz yedi bitiyor. on bire geçiyoruz. Bu açık kenarda son sayfalar bitireceğiz. Ondan sonra üçgenlerde tabiri caizse yardırmaya devam efendim. Her gün mü üçgen? Kimsin sen? Söyle bana, yorumlarda yaz. Hoş kal. Hoşça kal. Vallahi kimsin sen ya?